Aslında Buddy hafta sonları bende kalabilir.
Niye? Çocuğu kötü emellerine alet edesin diye mi?
Hayır oğlum, yani hafta sonları koşarız falan diye.
Ha.
Ne oldu bu şimdi? Niye havladı birdenbire?
Ne bileyim, yemek kokusu almıştır herhalde.
Ya şu yanımızdan geçen montlu adam avladı galiba.
Sen bunun için ne uzmanı demiştin?
Koku uzmanı. Koklayarak her türlü patlayıcıyı bulabiliyor. Niye sordun? Allah kahretsin!
Baba koş! Koş Buddy!
Nereye gitti bu?
Şu tarafta koş! Koş!
Nerede baba ya?
O tarafta mı oğlum? Aferin Buddy sana, koş!
Allah kahretsin, nereye gitti bu adam?
Şu tarafta koş! Koş oğlum! Hadi oğlum!
Herif ne biçim koşuyor? Baba ne yaptın sen ya?
O bizden daha hızlı koşuyor, koş!
Ne oluyor ya?
Nerede bu ya? Buddy!
Çoktan yemiştir adamı Buddy.
Allah kahretsin.
Aa, bırakma. Bırakma elini.
Durun! Kimse kıpırdamasın! Şimdi beni iyi dinleyin. Üzerimde bu binayı havaya uçuracak kadar patlayıcı var. Ama sakin olursanız hiç kimseye hiçbir şey olmaz, tamam mı? Hı?
Tamam.
Benim hedefim siz değilsiniz.
Tamam, tamam.
Tamam mı? Ya buradan sağ çıkarım ya da gerisini duymak bile istemezsiniz. Geç şu tarafa! Sen geç bu tarafa. Çocuklar geçin.
Gelin, gelin çocuklar, gelin.
Geçin. Geç bu tarafa. Geç.
Lütfen çocuklara zarar vermeyin.
Kalk yürü.
Sus, sakin ol oğlum, sakin ol.
Hey, dikkatli olmalıyız.
Sen burada bekle oğlum, sen burada bekle, sakin ol.
Hadi gel.
Sakin ol hayatım.
Susun dedim!
Oynayacağız. Tamam mı canım?
Ağlama canım.
Sakın korkma.
Korkma, gel, geçecek.
Tamam, sakin ol canım.
Gel tatlım, gel bir tanem, korkma.
Telefon olan var mı?
Gel canım, gel.
Cep telefonu olan var mı dedim.
Neredesin oğlum?
Adi'yi bağladım, bir de girişi kontrol ettim. Herifin elinde çocuk var.
Baba ne yapacağız şimdi ya? Herif yürüyen cephane değil ki, Allah bilir nereye gidiyordu şimdi patlamak için.
Nereye patlamaya gittiğini bilmiyorum ama buraya gelmediği kesin.
Bence yardım çağıralım.
Değil mi? Bütün teşkilatı buraya çağıralım, adamın hedefini ayağına getirmiş olalım.
Nasıl ya?
Oğlum anlamıyor musun? Herif Allah bilir gidip bir karakolun önünde patlatacaktı kendini. Biz buraya tıkarak bütün planını bozduk. Cesareti kırıldı. Doğru zamanı kollayacağız. Adam pencereyi açıyor. Yapış duvara. Yapış. Nefes bile alma.
Bakın çocuğu bana verin, tamam. Meselenizi benimle halledin. Çok korktular zaten.
Bu mesele sizinle ilgili değil. Çocuklarla da değil. Şimdi yerine dön. Sakın bir şey yapayım deme. Ağlamayın be! Hani bana söz vermiştiniz? Hani uslu duracaktınız?
Mert oyuncağımı aldı, vermiyor.
Mert kim?
Bu.
Sen mi aldın oyuncağını?
O benim. Hayır benim.
Yeter! Bir tek kelime daha çıkarsa ağzınızdan hepinizi dolaba kapatırım ona göre. Şimdi herkes uslu uslu oturacak ona göre. Polis amcaları arayacağız. Telefonu ver. Kimler konuşmak ister polis amcalarla ha? Burada benimle olduğunuzu söylemeniz lazım onlara. Onlarla sen konuşur musun?
Alo polis amca, merhaba, ben Mine. Özel Amaç Anaokulu'ndan arıyorum. Burada bir amca var, sizinle konuşmak istiyor.
Mine ile tanıştınız. Mine gibi burada en az 20 çocuk var. Şimdi beni iyi dinleyin. Şakam yok. Üzerimde bu binayı havaya uçuracak kadar patlayıcı var. Kapının önünde bekleyen adamlarınıza söyleyin bir salaklık yapmasınlar. Mine sizi tekrar arayacak.
Bu herif şimdi ne yapıyor dersin?
İşte şimdi ayvayı yedik.
Ne oldu?
Adam birilerini aradı. Gazeteciler, veliler, meraklılar, herkes doluşacak buraya.
Kahretsin.
Luna Park'a dönecek. Bir şey yapmamız lazım.
Adam salak mı? Niye kendi kendini ihbar etsin?
Ya dedim ya oğlum, bize rastlamasaydı bir polis karakoluna gidip patlatacaktı kendini.
Yani?
Yani o karakola ulaşamadı ama karakolu buraya toplamaya çalışıyor. Minicik çocukları öldürmekle eline bir şey geçmeyeceğini biliyor.
Geç geç.
Alo Başak. Daha iyi bir zamanda arayamazdım vallahi.
Şimdi bir ihbar aldım da sizi bıraktığım yerin orada bir terörist.
Biz neredeyiz zannediyorsun?
Nasıl biliyorum ama. Bela nerede? Memoli orada. Kokusunu aldın galiba.
Bu defa Badi aldı kokusunu.
Memoli.
Şef.
Bana bakın. Sakın biz oraya gelene kadar bir delilik yapmayın. İçerideki çocukların hayatıyla oynarsınız.
Merak etme şef. Biz dışarıda saklandık bekliyoruz. Zaten adamın çocuklarla bir derdi yok. Bizi istiyor.
Bizi mi?
Hepimizi yani. Buraya gelirseniz adamın ekmeğine yağ sürmüş olursunuz.
Saçmalama, oraya geliyoruz.
Tamam gelin. Ama sakın iki sokak öteden fazla yaklaşmayın. Sıkı bir çember istiyorum. Ne bir gazeteci ne de başka biri sokağa girebilsin.
Kendinize dikkat edin.
Bakalım nereye kadar dayanabilecek. Ben bir kapı tarafına bakayım.
Tamam.
Gitti yine eline koymuş gibi buldu yine belayı. Hadi gidiyoruz.
Ne oluyor içeride?
Bir şey yok. Sen haklısın galiba. Adam polislerin gelmesini bekliyor.
Daha çok bekler. Şef emir verdi, ekipler çekiliyor.
İyi de Memoli, nasıl gireceğiz içeri? Adam bizi görür görmez patlatır dinamiti.
O kısmı daha düşünmedim ama zaman kazandık. Bunlar da nereden çıktı?
Sen de mi?
Ne yapacağız? Allah kahretsin. Çok geç kaldık.
Hadi çabuk çabuk.
Tamam. Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Ara şu Memoli'yi, yerimizi bildir.
Peki şef.
Herkes yerini aldı başkomiserim.
Tamam, söyleyin kimse bundan fazla yaklaşmasın. Televizyoncu falan da istemiyorum ona göre.
Baş üstüne başkomiserim.
Ne oldu?
Kapalı şef. Aklıma kötü şeyler geliyor ama.
Ah Memoli. Ah Memoli.
Bakın şimdi hangi...
Ne oldu, kim geldi?
Söylemiştim ya, palyaçolardır.
Sen çocuklara sahip ol.
Gel canım.
Sen de benimle gel. Sakın bir yanlış yapmaya kalkmayın. Geç. Yürü. Geç. Kim o de çabuk. Hadi.
Kim o? Palyaçolar. Palyaçolar gelmiş, ne yapayım?
Sav gitsin.
Tamam.
Çocuklar hasta de. Bugün gelmeyin de. Bir şey yap hadi. Bak bir numara yapmaya kalkma, tamam mı? Hadi.
Bugün
İşte geldik, buradayız.
Aa, bir dakika.
İşte biz geldik.
Ama bugün...
Ama bugün çok güzel bir gün. Bakın size çiçek getirdim.
Yeter! Kesin dedim. Susun! Kimse konuşmasın. Kimse kıpırdamasın. Siz ikiniz. Şöyle geçin. Geçin şöyle. Komiklik yapmak da yok. Kalk!
Komiklik yapma diyor ya.
Susun dedim.
Abicim biz palyaçoyuz. Bizim işimiz komiklik.
Susun diyorum size.
Bize komiklik yapmayın dedi. Abi sen bize başka bir şey yapmayın de. Mesela ben burnumu karıştırmayı çok severim. Burnumu karıştırmayayım.
Susun şunları.
Burnum düştü, Biraz da kulağımı karıştırayım, kulağımı.
Sana komiklik yapma diyorum. Kesin diyorum, kesin, kesin.
Abicim tamam sakin ol. Zaten biz buradan bir sürü anaokuluna gideceğiz. Burada fazla kalamayız. Onun için işimizi halledip...
Yeter! Kesin diyorum, kesin. Anlıyor musunuz? Bunların ne olduğunu biliyor musunuz ha? Bunları biliyor musunuz? Ben bunu bir çekersem bütün ev, hepimiz havaya uçarız, anlıyor musunuz?
Sahicim abicim onlar ya.
Tamam abicim tamam, sakin ol, ortada sinirlenecek bir şey yok.
Sahici.
Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Şimdi biz böyle burada duruyoruz ya, böyle sıkıntıdan patlamamak için diyorum. Ben size bir fıkra anlatayım ha.
Adamı biri bir göre.
Susun! Susun!
Biz ufak ufak gidelim isterseniz. Benim de çişim geldi.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Oturun. Oturun. Ekipler gelmeden hiçbir yere kıpırdamak yok. Tamam mı? Ekipler gelince çocukları salacağım ben. Sonra da içeri girecekler. Siz ikiniz, ben, bir de onlar çok eğleneceğiz.
Ne oldu, hala kapalı mı?
Kapalı şef. Belki de pili bitmiştir.
<laughs> Ben biliyorum, ben biliyorum. Kim bilir ne daha yani bir fikir gelmiştir aklına yine.
Şef, hani sen sigarayı yeni bırakmıştın, içmeyecektin?
Memoli bir emekli olsa bırakacağım ama. Hey hey, bir dakika, bir dakika, kim bunlar?
Palyaçolar mıymış neymiş komiserim, anaokulunun önünde buldum.
Oğlum kimsiniz siz? Nesiniz siz ya?
Biz palyaçoyuz abi.
Oğlum madem palyaçosunuz neden böyle güvenliğe kapattığım yere don paça dolaşıyorsunuz ha?
Polisler Memoli Mine bizim kostümlerimizi aldılar. Daha sonra da kendileri giydiler. Önemli bir görev için lazımmış.
Sonra da bizim yerimize anaokuluna girdiler.
Ne? Anaokuluna mı girdiler?
Evet ablacığım.
<laughs> Şef anaokuluna girmişler.
Başak gülme. Başak gülme. Gülme Başak! Ah Memoli, ah Memoli, bir şaklabandın kalmıştı be.
Başkomiserim ayıp oluyor ama.
Yani hadi be hadi götürün şunları hadi.
Hadi yürüyün, hadi yürüyün bakalım.
Tamam, tamam.
Susun. Ağlatma bunları, kes! Nerede kaldı bunlar be?
Biz polisiz.
Ver şu telefonu. Şu telefonu ver diyorum. Ver şu telefonu.
Boş ver abicim. Ne gerek var telefona? Trafik tıkanmıştır. Onun için gelememişlerdir. Boş ver abicim.
Öğretmenim çişim geldi.
Öğretmenim. Benim de. Benim de karnım acıktı.
Susun. Susun diyorum, yeter.
Tamam arkadaşlar.
Birazdan polis amcalar gelecek. Hepinizi evlerinize yollayacağım. Evinizde yaparsınız çişinizi.
Oo abicim sen de amma kasmışsın kendini ya. Alt tarafı şunun şurasında bir küçük oyun oynayacağız.
Geri dur diyorum sana.
Tamam arkadaşlar,
Geriye.
Abicim bak hem sen gevşersin hem de çocuklar da gevşer.
korkacak hiçbir şey yok şimdi. Hep beraber güzel bir oyun oynayacağız.
Oynayalım mı çocuklar oyun? Oynayalım.
Evet.
Oynayalım. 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 Bak gördün mü abicim? Oyunumuz çok basit, çok basit. Bir tane ebe lazım ama kim olsun ebe?
Kim olsun? Olsun mu?
Amca olsun mu ebe? Olsun, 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 olsun.
Olsun. Olsun.
İki tane para var. Bu paranın bir tanesini bir cebime atacağım, öbürünü de öbür cebime. Sen de bulmaya çalışacaksın.
Bu mu lan oyun?
Evet abicim, evet oyun bu. Sen bulursan 100.000 lira senin olacak. Bende bir cep var, labirent gibi labirent. Hadi bakalım abicim, sok elini cebime. Yalnız aynı anda iki el.
İki el değil mi çocuklar? İki el, iki el, iki el, iki.
İki el, iki el, iki el.
Dur lan.
Aa, aman abi, aman abi, ne yapıyorsun abi?
Dur. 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 Dur lan öyle dur. Dur.
Aa, dur bakayım.
Dur bırak.
Ay, abicim dur abicim.
Hadi. Bırak. Elimi bırak. Aa!
Hadi.
Aa!
Elini tut.
Bırakın.
Çocukları çıkartın. Çocukları çıkartın
Dur bırakın
Hadi çabuk.
çabuk.
beni.
Ama
Bırak bırak. Bırak elimi.
Çık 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 çıkın.
Bırak. Bırak.
Çıkın çabuk.
Aa!
tutamıyorum. Tut. Tut.
Bombayı sık.
Bombayı sökemem. Uzman ekipleri bekleyelim.
Koşmayın.
O bomba patlasaydı bu çocuklar ne olurdu düşünebiliyor musun?
Acil ambulans istiyoruz.
Size tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, yardımlarınız için çok teşekkürler.
Rica ederim.
Memoli! Memoli sen çok oldun artık. Seni biz geçtik. Onca çocuğun hayatını tehlikeye atıyorsun.
Şef ne yapacaktık ki? Onca çocuğu bırak, bütün mahalleyi patlatacak kadar patlatıcı vardı adamın üstünde.
Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Kostümün de pek yakışmış.
Sağ ol. Aslında bütün başarı bana değil, Buddy... Buddy ay, Buddy... Buddy oğlum, Buddy... Buddy.
Bu deli, bu deli.
Buddy. Baba be kusura bakma. Seni aç susuz bıraktık burada olayın heyecanından. Ama şimdi ben sana bir tane hamburger alırım eve gidince. Beraber maç seyrederiz. Hadi. Hadi Buddy yürü. Yürü. Şef, ben gidiyorum, Cem içeride.
Tamam, bundan sonrasını biz hallederiz. Yorgun görünüyorsun. Git dinlen biraz.
Görüşürüz şef.
Memoli, iyi iş başardın. Seninle ve Cem'le gurur duyuyorum.
Buddy de var. Araba uzakta Buddy, biraz yürüyeceğiz. Hem de açılmış oluruz. Maça da daha var nasılsa. Sonra gideriz birayla çerezimizi alırız. Oturur televizyonun karşısına maçımızı izleriz. Buddy, sahi sen hangi takımlıydın ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.